Sevgili Deniz Duru Derviş burada efendim. Denizciğim, seni şu an bir ekranın ortasına şöyle alayım güzelce.
Merhaba hocam, iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Şimdi seni birazcık tanıtmak istiyorum. Sen de kendini biraz tanıtmanı istiyorum. Sen kimsin? Neler yapıyorsun? Biraz anlatır mısın bize?
Tabii ki hocam. Ben Deniz Duru Derviş. Çok teşekkür ederim öncelikle. Benim için çok kıymetli, çok anlamlı burada sizle de görüşüyor, tanışıyor olmak.
Harikasın.
Ben 14 senedir, çok teşekkür ederim. 14 senedir aslında piyano çalıyorum ve 6.
Hı
sınıftan beri, 12 yaşımdan beri de böyle yavaş yavaş iyileşmeye başlayan böyle besteler yapıyorum.
hı.
Klasik piyano eğitimi aldım.
Hı hı.
Şimdi kendim devam ettiriyorum. Bir yere gitmiyorum. Onun dışında korolarda şarkı söyledim. Hep videolarınızı takip ederek, ses analizlerinizi takip ederek kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Aha.
Bu şekilde hocam. Şu an Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Genetik ve Biyomühendislik son sınıf öğrencisiyim.
Bir saniye sen bütün söylediğin her şey duyuluyor.
İnşallah duyuluyordur bu arada, şey yapmadım ama.
Gayet net duyuyoruz biz seni. Şunu merak ediyorum. Sen bir yandan başka bir bölümü okuyup mu müzikle uğraşıyorsun Deniz Duru?
Evet hocam, şu an biyomühendislik okuyorum. Genetik mühendisliği. Son sınıf öğrencisiyim, hatta bitiyor.
Hı hı.
O şekilde.
Peki ama bir yandan piyano çaldın. Başka enstrümanlar çalıyorsun.
Gitar çok çok amatör hocam. Sadece böyle şarkı söylerken araya eşlik etsin gibi, böyle taşınabilir bir şey olsun diye gitar öğrenmeye başlamıştım.
Hı hı.
Onu da kendimi geliştirmeye çalışıyorum şimdi.
Harikasın. Şimdi
Bu şekilde hocam. İlerleyen zamanda böyle... Hı hı.
benim merak ettiğim bir şey var. Sen bana mail yazdın Deniz. Ben Deniz mi Duru mu? Hangisini diyeyim bu arada?
Hocam hangisini isterseniz ama Duru'yu daha çok kullanıyorum.
İyi tamam. Deniz Duru. Duru. O zaman Duru diyeyim. Duru, sen bana mail yazdın.
Tamam.
Ben aslında o maili gördükten sonra dedim ki tamam buyur hemen gel canlı yayına dedim. Çünkü beste yapmakla alakalı bir şeylerden bahsettiğini gördüm. Onunla biraz konuşalım mı?
Evet hocam. Çok isterim. Hocam ben böyle ortaokuldayken çok stresli, böyle çok acaba şey olacak mıyım, seçecek miyim diye koro seçmelerine hazırlanıyordum okulumdaki, lise koromdaki.
Hı hı. Hı. Evet.
Hatta bir arkadaşımdan konuk ettiniz, o da böyle çok güzeldi, onun yayında Nehir diye. Onunla aynı okulda, aynı korodaydık.
Evet. Hı hı.
O zaman, efendim?
Evet evet evet, dinliyorum seni.
Ondan sonra hocam böyle ses analiz videolarınızı izliyordum. Hatta böyle kendi kendime şey geliştirmiştim. Sizin durdurduğunuz yerde videoyu ben de durduruyordum. İşte acaba Emre Hoca burada hani ne söyleyecek, hani nereyi daha çok beğendi, neyi geliştirmesi lazım gibi. Böyle kendim de yorumlamaya çalışıyordum. Sizle aynı olduğu ölçüde işte kendime aferin diyordum böyle bilin diye.
Şaka.
Ondan sonra hocam bir yerde çok küçük olmama rağmen hala hatırlıyorum. Şey demiştiniz, o beni çok etkilemişti.
Hı hı.
Yani cover yapmak, bir şeyi tekrar kendi yorumunuzla söylemek çok kıymetli, çok değerli.
Doğru.
Ama bir noktada insan kötü de olsa, yani nispeten kötü de olsa kendi geliştirebilecek şekilde kendi eserlerini de, kendi yaratıcılığını da ortaya koymaya başlamalı demiştiniz.
Doğru.
Ondan sonra ben de hani böyle acaba güzel bir şeyler yapabilecek miyim, acaba hani olur mu diye. Kulağıma kötü geliyordu çünkü yaptığım her şey böyle ilk başta. Hani kötü de olsa bana ait olacak bir şey ve başka kimse yapamayacak diyerek Biraz bir şeyler yapmaya başladım.
Hı hı. Sen bir şarkı yapmışsın ve bunu yayınlamışsın.
Bu şekilde hocam.
Doğru mu? Deniz Duru Derviş diye Spotify'a girdiğim zaman şu an Don't You Forget About Me diye bir şarkı var.
Evet, evet hocam, ilk şarkım. Aslında 30 tane bestem var ama daha yeni yeni kayıt alıyorum.
İlk şarkı. Peki bunu nasıl kayıt aldın? Nasıl yaptın parçayı?
Ama hocam aslında o kadar böyle kısa sürdü ki böyle şiir gibi bir aslında parça yazmıştım ama hani onu böyle üzerine bestelerim gibi düşünmüyordum. Sonra bir gün böyle ritim tuttum. İşte hani "Aa, acaba hani burası böyle nakarat olsa şöyle olsa" gibi.
E
Sonra böyle yaptım, beğenmeye başladım.
sonra
Sonra hocam böyle hani hadi gel piyanonun başına deneyelim bunu dedim. Sonra birkaç böyle akor işte hoşuma giden duyulduğu zaman hani güzel gözüküyor birbiriyle dediğim akorları denedim. Sonra gerçekten böyle 2 günde ortaya çıktı. Hani hemen oldu. Yazdığım şeyin üstüne eklemiş oldum piyano kısmını.
ben sana bir şey soracağım şimdi.
Sonra dedim hani hı hı.
Piyanon yanında mı?
Hocam maalesef yurtta olduğum için çok isterdim. Ben de çok şey yaptım, istedim aslında piyanoyla şey yapayım.
Aman Allah'ım. Bir şey diyeceğim. Parçayı akapella söyleyebilir misin?
Söylerim hocam tabii seve seve.
Şimdi parçanın orijinali burada. Spotify'da dinleyebilirsiniz. Deniz Duru Derviş ve Don't You Forget About Me. Ama ben bu parçayı senden canlı dinlemek istiyorum.
Tamamdır hocam. İnşallah şey mikrofondan da güzel gelir. Sesimi açmadım ama <laughs> biraz da heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Ki keyfine bak valla biz zevkle bir pazar keyfi yapıyoruz seninle.
Tamamdır. O zaman şimdi mi başlayayım, nasıl yapayım?
İstediğin gibi.
Tamamdır. The night gets heavy and the city lights start to dim, the summer breeze travel on my skin. If only for a little moment, the world stop its spin. Don't you forget about me, oh boy. Every corner of your street, it holds the echo of my steps. Every breath you take is laden with the notes of my scent. Don't you forget about me, oh boy. Gibi böyle devam ediyor.
Çok güzel, devam et lütfen, kesme.
Ya <laughs> hocam böyle çok şey yapamadım.
Evet.
Sesim açık gelmiyor, beğenmedim bir şey yaptım ama tam edeyim.
Hayır, şey yapabilir misin?
<clears throat> Kaldığım yerden.
Elinle parmaklarınla ritim vurarak yapabilir misin? Gibi olabilir mi?
Tabii ki.
Hadi, hadi.
Evet, hatta bence daha güzel olur.
Hadi sendeyiz.
<laughs> O zaman kaldığım yerden devam ediyorum.
Tamam.
I let the wind blow away all the ache of yesterday, or I burst into tears. Longer that I stay, I let the sun on the shore. I wait and speak no more. Catch my breath, hold your lies as the shadows cross the floor. So don't forget about me, oh boy.
The day breaks and your cigarettes run one by one. Parade of past the dancers with the rage of the sun. Squeezing in my hands every memory. So don't you forget about me. Every corner of your street holds the echo of my steps. Every breath you take is laden with the notes of my scent. Don't you forget about me, oh boy.
Bir şey değil mi?
Çok sağ olun hocam.
Ses rengin çok güzel Deniz. Bir de şiven harika.
Hocam çok teşekkür ederim. Ben böyle çok emin olamıyorum çünkü çok güçlü bir sesim yani olduğunu düşünmüyorum ama söylerken çok keyif aldığım şeyler oluyor. Bazen daha iyi söylediğim parçalar, bazen hani nispeten daha kötü olanlar oluyor.
Bence ben hiç öyle düşünmüyorum.
Ama geliştirmeyi çok istiyorum gerçekten.
Çok temiz söylüyorsun. Şimdi bak Spotify'dan da açıyorum parçayı. Bakalım çalacak mı? Çalıyor. Bu piyanoyu kim çaldı mesela? Spotify'daki.
Onu da ben çaldım hocam. Hepsi şey bana ait parçanın.
Sen nasıl piyanonla gelmezsin bu yayına? Nasıl gelmezsin bu yayına?
Hocam ya hocam çok üzgünüm gerçekten. Geçen hafta da çok istedim. Size zaten ulaştıktan sonra ben hastaneye gitmek zorunda kaldım. Maalesef sağlık sorunlarımdan ötürü şey yapamadım.
Biliyorum, biliyorum.
Çok teşekkür ederim ama gerçekten. Size tanışmak da çok güzel.
Deniz peki şeyde var mı böyle Yıldız Teknik'te o taraflarda piyano çalıp söyleyebileceğin bir yer?
Hocam maalesef okulda böyle 4-5 tane ya piyano var ya da yok. Çünkü sanat tasarım fakültesi var aslında ama genelde oradaki öğrenciler çalışıyor oluyor.
Evet. Bir şey diyeceğim. Sen bir gün gidip orada böyle canlı çalıp söyleyip kaydedemez misin 2 dakika cep telefonunla bunu?
Efendim? Kaydedebilirim hocam, evet. Biraz şey erken gidip okula yapabilirim.
Sen bana bak şöyle yapalım. Sen bana bunu kaydet gönder. Tamam mı? O kaydettiğin halini ya ben bu videoya ekleyeyim ya da Instagram'da paylaşayım.
Hı hı.
Canlı canlı.
Tamam. Tamam olur hocam. Çok güzel olur. Çok teşekkür ederim.
Çok çok güzel. Ses rengin harika Deniz.
Çok teşekkür ederim.
Doğru bir şey yapmışsın. Ne güzel yapmışsın.
Çok teşekkür ederim hocam.
Kendi besteni yapmışsın. Daha çok gençsin. Çok da güzel bir iş yapmışsın. Çok teşekkür ederim yayına geldiğin için. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Çok sağ olun. Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten hani hem böyle size ulaştığım için de çok mutlu oldum. Çünkü yani size birazcık kendimi borçlu hissediyorum. Böyle okuldaki müzik öğretmenlerimle de paylaştıktan sonra hani hocaya da ulaşmalıyım. Hani işte videolarından böyle interaktif olmasa da çok şey öğrendiğim için hem hani size çok müteşekkirim gerçekten hem arkadaşlarım için hem benim için de çok faydalı bir içerik hocam gerçekten. Burada da olduğum için çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Çok çok sağ olun.
Deniz Duru Derviş. Deniz Duru Derviş. Spotify'da Deniz Duru Derviş dinleyebilirsiniz. Senin çalışmalarını zevkle takip edeceğim. Bir parça yetmez. Devam.
Sağ olun.
Deniz devam.
Evet, 20'sinde atacağım. 20'sinde yenisi gelecek. <laughs>
20'sinde yenisi gelecek. Şimdiden takipteyiz seni. Çok teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Hoş geldin.
Çok sağ olun.
Bay bay. Görüşürüz.
Siz de görüşmek üzere.
<laughs> İyi çalışmalar. Çok sevgiler Denizciğim.